Hoş geldin. Ben Mehmet Üzüm. Bugün iPhone yedi ile iPhone on ikinin kamerasını karşılaştıracağız. Şimdi tabii ki iPhone on iki Pro ile yediyi kıyasladığımız zaman on iki Pro daha iyi performans gösterecek. Ama bu demek değil ki
iPhone yedi ile de iyi fotoğraflar çekemeyiz. Aksine yıllarca iPhone yedi kullanmış ve incelemiş birisi olarak da kanalda pek çok video mevcut. Telefonun fotoğraf performansından oldukça memnundum. Birazdan dışarıya çıkarak videoya devam edeceğiz. Fakat kısaca bu videoyu üretme amacımdan da bahsetmek istiyorum. Her yerde benzer klasmandaki telefonların kamera karşılaştırmalarını görebiliyoruz. Fakat kendi jenerasyonu olan, yani Apple'ın iPhone yediden başlayarak on ikiye doğru ulaşan yolculuğunda kamera ne kadar gelişti, ne kadar bir fark olacak, bunu oldukça merak ediyordum. Böylece aslında bu kişisel merakımı bir açıdan videoya çevirdim ve sizlerle de paylaşayım istedim. Böylece oldukça enteresan sonuçlar elde edeceğimiz bir videoda olacak.
Düşündüğümüz zaman özellikle iyi ışık altında iPhone yedi ile hatta daha alt modellerle de mükemmel fotoğraflar çekebiliriz. Böylece aslında şu anda çok zor koşullar yok. Oldukça güzel bir gün batımı var. Bu şartlar altında fotoğraf çekeceğiz. Ama yine de telefonu zorlayacak dinamik aralık, buna ek olarak portre, kıyaslama yapacağız. Hatta ilk fotoğrafı da beraber çekelim. Şu şekilde güzel bir Kuşadası manzarası var. İkisiyle de bir fotoğraf çekeceğim. Burada şunu da söylemek istiyorum. iphone on iki Pro'nun geniş açı, telefoto, RAW gibi ekstra özellikleri var. Bunları kullanmayacağım. Sadece tek lensiyle fotoğraf çekeceğiz. Önce iPhone yedi ile çekelim. Güzel.
Şimdi fotoğrafa uzaktan baktığımız zaman renklerdeki fark dikkatimizi çekiyor. iPhone yedi ile çekilmiş fotoğraflarda gökyüzü daha açık ve sarıya kaçarken iPhone on iki Pro ile çekilmiş fotoğraflarda gökyüzü tonlarının çok daha iyi olduğunu görüyoruz. Detaylara geçip zoom yaptığımız zaman ise iPhone on iki Pro'da keskin bir fotoğraf olduğunu görüyoruz. Fakat aradaki farkın uçurum bir fark olmadığını düşünüyorum. Keskinlik anlamında bence iPhone yedi de oldukça güzel bir iş çıkartıyor ve yan yana fotoğraflarda da bunu iyi bir şekilde görebiliyoruz. iPhone yedi ile çekilmiş fotoğrafın beyaz ayarını düzeltip siyahları ve vibrans değerini arttırdığımızda renk anlamında on iki Pro'ya oldukça benzer bir fotoğraf elde ediyoruz. Bu da bize gösteriyor ki Apple eski telefonların yazılımlarını güncelleme ile kamera performansında çok da iyileştirmiyor gibi geldi bana. Bilinçli bir eskitme de olabilir. Ve böylece görüyoruz ki güzel ışık altında gayet iyi fotoğraflar elde edebiliyoruz. Burada en önemli problemimiz ise keskinlik. Özellikle zoom yaptığımızda arada keskinlik farkı olduğunu görüyoruz.
Bunun üzerine ayrıca önümüzdeki fotoğraflarda konuşacağız.
Bu noktada şunu da söylemek istiyorum. Gördüğünüz fotoğraflar tamamen ham ve düzenlenmemiş fotoğraflar olacak. Bu tarz kamera karşılaştırma üzerine önümüzdeki süreçte daha farklı videolar da çekmeyi düşünüyorum. Bu noktada iPhone yedi ile on iki Pro değil, belki Android ile farklı telefonların kıyaslamasını da yapabiliriz. Şimdi öyleyse farklı bir sahnede fotoğraf çekelim. Şimdi tamamen gün batımında güneşle beraber bir fotoğraf çekeceğim. Bakalım bu sefer nasıl bir şey elde edeceğiz. Hemen iPhone on iki Pro ile şu şekilde bir fotoğrafımızı çekelim. Güzel. Şimdi aynı koşullar altında iPhone yedi ile fotoğraf çekiyorum ve şu anda hiçbir netlemeye basmadan tamamen makinenin ayarlarına bırakıyorum her şeyi. Pozlama da buna dahil. Güzel.
Fotoğraflara geçiş yaptığımız zaman ise sol tarafta iPhone on iki Pro ile çekilmiş fotoğrafı görüyoruz. Sağ tarafta ise görmüş olduğunuz gibi iPhone yedi ile çekilmiş fotoğraf mevcut. Ve burada en önemli farklardan birisi renklerde karşımıza çıkıyor ve pozlamayla da aslında alakalı. Şöyle ki fotoğrafın iPhone on iki Pro ile çekilmiş fotoğrafın detaylarına baktığımız zaman burada koyuların oldukça koyu, siyah noktaların olduğunu, aradaki geçişin güçlü olduğunu görüyoruz. Fakat iPhone yedi ile çekilmiş fotoğrafta ise görmüş olduğunuz gibi siyahlar fotoğrafta tam olarak mevcut değil. Daha çok koyu tonlar mevcut. Hatta bunu şu şekilde kontrol edebiliriz. Lightroom programında alt tuşuna basarak siyahlara bastığımız zaman bembeyaz bir görüntü elde ediyoruz. Bu da bize şunu söylüyor. Fotoğrafımızda hiçbir siyah nokta yok. Eğer ki siyahlarımı kısarsam görmüş olduğunuz gibi şu anda alt taraflarda küçük siyah noktalar elde ettik. Böylece fotoğrafımızda hiçbir siyah nokta olmadan iPhone yedinin bize fotoğraf sunduğunu da görüyoruz. Şimdi iPhone on iki Pro ile çekilmiş fotoğrafa baktığımız zaman ise burada siyahların histogramdan da gördüğünüz gibi oldukça fazla olduğunu ve tutarlı olduğunu görüyoruz. Mesela şöyle siyahlarımızı kontrol edelim. Gördüğünüz gibi fotoğrafımızda yeterli siyah noktalarımız mevcut ve hiçbir düzenleme yapmadan iPhone on iki Pro bizlere bunu sunuyor. Beyazlarda da bu sefer dinamik aralık sebebiyle büyük patlamış bir gökyüzü değil, iPhone yedideki gibi çok daha tutarlı, daha az bir beyaz nokta olduğunu görüyoruz ki histogram da bize gösteriyor ki detayların daha iyi seçildiği, koyunun daha koyu, açığın oldukça dengeli bir şekilde sunulduğu bir fotoğraf bizlere iPhone on iki Pro sunuyor. Fotoğraftaki gölgeleri arttırdığımız zaman ise asıl fark ortaya çıkıyor. iPhone yedide kayalarda oldukça grenli ve detaysız bir görüntü elde ederken on iki Pro'da ise çok daha fazla detay görüyoruz. Böylece dinamik aralık konusunda çok ciddi bir fark olduğu da ortada. Özellikle altını çizmek istiyorum ki bu fotoğraflar RAW fotoğraflar değil. Eğer ki RAW fotoğraf çekseydik çok daha yüksek bir dinamik aralık elde etmiş olacaktık. Fakat benzer koşulları sağlayarak fotoğraf çekmek istedim.
Şimdi öyleyse daha farklı bir sahneden deneyelim. Hatta şunu denemek istiyorum. Dinamik aralık konusunda çok önemli bir test olacak. Kamerayı çeken arkadaşımın şöyle bir fotoğrafını alacağım. Amaç sadece dinamik aralık başarısını test etmek.
Hatta bunu şu yandaki bitkide de yapabiliriz. Şöyle çekiyorum. Güzel. Bir de buradan alalım.
Fotoğrafın ham çekilmiş hallerini kıyasladığımız zaman arada dağlar kadar fark var. Fakat küçük bir düzenleme ile bakarsak aslında iPhone yedi ile çekilmiş fotoğrafta da aynı olmasa da yine güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Bu da gösteriyor ki işlemci farkı ve diyafram değerlerinin farklı olması gibi nedenlerden dolayı iPhone yedi daha grenli, daha düşük dinamik aralıkta fotoğraflar elde etmemizi sağlıyor. İlginç olan ise fotoğrafa zoom yaptığımız zaman arka planda yazan Kuşadası ibaresinin her iki kamerayla da aynı uzaklığa getirdiğimiz zaman keskinlik anlamında uçurum bir fark olmadığını görüyoruz. Fakat fotoğrafı küçük bir şekilde düzenlediğimiz zaman yedide gölgeli alanlardan hiçbir detay göremezken iPhone on iki Pro'da ise detayları iyi bir şekilde seçiyoruz.
Burada iPhone on ikinin getirdiği bazı teknolojik imkanlar da var. İşte daha fazla lensinin olması gibi ve aynı zamanda H D R'da daha başarılı olması ve buna ek olarak da tabii ki yapay zekası da kimi noktalarda daha iyi. O yüzden RAW formatı gibi bazı özellikleri iptal ederek tamamen JPEG fotoğrafta bir fotoğraf çekeceğiz. Daha doğrusu JPEG ayarlarda bakalım nasıl bir görüntü elde edeceğiz. Bu noktada yorumlarınızı da şimdiden bekliyorum.
Yeterli ışık altında çekilmiş bu fotoğrafta ise abartılı bir fark yok. Evet, renklerde fark var fakat iPhone yedinin sensörüne yeterli ışık ulaştığı için gayet iyi bir sonuç elde ediyoruz. Buradaki fark ise özellikle yine aynı şekilde zoom yaptığımız zaman taşlardaki keskinlikte çok ciddi bir fark oluşuyor. Ama bunun dışında fotoğrafa genel olarak baktığımız zaman da yine ideal sayılabilecek ve arada on bir bin liralık bir fiyat farkını düşünerek de değerlendirdiğimiz zaman bence kabul edilebilir bir sonuç da bizlere sunuyor ki özellikle tabii ki çok fark var ama eğer ki bu fotoğrafı sosyal medyada paylaşacaksak zaten fotoğrafın çözünürlüğünü düşürüyoruz ve bu şekilde paylaşıyoruz. Her iki fotoğrafı Instagram'dan paylaştığımız zaman pek çok kullanıcı aradaki farkı sezemeyecektir. Doğal olarak hatta bu konuyla alakalı videonun sonlarına doğru bahsedeceğim. Instagram'dan bir e, anket yaptım. İki tane fotoğrafı paylaştım. Biri iPhone yedi ile çekilmiş, biri ise iPhone on iki Pro ile çekilmiş ve sonuçlar oldukça şaşırtıcı. Bunu da videonun sonunda paylaşacağım. Şimdi fotoğraf çekmeye devam edelim.
Hazır yeri gelmişken şimdi ilk tavsiye de vereyim. Her zaman fotoğraf çekerken lensimizin ön tarafını bir bezle ya da işte tişörtümüzle nemlendirerek silersek bu fotoğrafın performansını da yükseltecek küçük bir ayrıntı. Şimdi fotoğraf çekmeye devam edelim. Şöyle bir koşul var. Ters ışık altında fotoğraf çekeceğiz. Böylece dinamik aralıkta nasıl bir fark olacak? Bunu da açıkçası ben de merak ediyorum. İlk önce iPhone on iki Pro ile fotoğrafı çekelim.
Bu fotoğrafta ise yine benzer şekilde kontrast farkını görüyoruz. Özellikle gölgelerde detayları seçebilmek çok ciddi avantaj sağlıyor. Ayrıca fotoğrafın daha güzel gözükmesine de neden oluyor. Çimlerde de yine benzer şekilde detayları daha iyi bir şekilde görüyoruz ve doygunluk anlamında da çok ciddi bir fark var.
Şimdi burada şöyle bir durum da var. Tabii ki iPhone on iki Pro'da bir portre fotoğraf özelliği var. İşte birden fazla lens olduğu için bulanık arka plan elde ediyoruz. Ama iPhone yedide böyle bir durum yok. Ama yine de performans anlamında bakalım fark olacak mı? Bunu da görelim. Şimdi tamamen standart ayarlarda bir fotoğraf çekiyorum. Birazcık yaklaşalım. Bu arada fotoğraf çekmek için çok güzel bir hava değil, ışık değil daha doğrusu. Bir de yedi ile çekelim. Güzel. Birkaç tane çektik. Şimdi farklı sahnelerde de fotoğraf çekelim. Bakalım nasıl farkları elde edeceğiz. Daha sonradan üzerine konuşuruz.
Şimdi burada ise çok ama çok ciddi bir fark görüyoruz. Normalde bu tarz sert ışığın geldiği portreler çok tercih edilmez. Fakat her iki telefonda da nasıl bir sonuç elde edeceğiz bunu merak ettiğim için uygulamak istedim. Sonuçta ise iPhone on iki ile çekilmiş fotoğrafta sakalda inanılmaz bir detay varken iPhone yedide ise bu sefer detayları kaybediyoruz. Her iki makinenin lenslerinin diyafram değerleri de birbirlerinden farklı. iPhone yedi bir nokta sekiz diyafram değerine sahipken on iki Pro ise bir nokta altı diyafram değerine sahip. Ve bu fark ve aynı şekilde milimetre değerini de düşündüğümüz zaman iPhone on iki Pro ile çektiğimiz fotoğrafta arka plan bulanıklığı da elde ediyoruz. Fakat iPhone yedide ise arka plan oldukça net bir şekilde gözüküyor. Burada altını da çizmek istiyorum ki portre modunu kullanmadan bu fotoğrafı çektim ve buna rağmen belirli bir seviyede alan derinliği elde etmiş olduk. Bu da dediğim gibi diyaframın ve aynı şekilde milimetre değerinin etkisi. Ayrıca renklerde de inanılmaz bir fark var. iPhone on iki Pro'da çok daha doğal ve güzel renkler elde ederken yedide ise tamamen sarımtırak tonları görüyoruz.
Şimdi en önemli testlerden birisi ise tabii ki ön kamera. Ön kamerayla tam gün batımında güzel bir ışık var. Şöyle bir selfie çekiyorum. Bir de aynı fotoğrafı iPhone yedi ile çekelim. Güzel.
Şimdi ön kamerada ise çok büyük bir fark dikkatimizi çekiyor. iPhone yedi ile çekilmiş fotoğrafta gökyüzü bembeyazken iPhone on iki Pro'da ise gökyüzünün maviliğini görüyoruz. Fakat şöyle ilginç bir durum var. iPhone on iki Pro yeterli ışık altında siyah sakalı ve saçı biraz daha beyaz gösteriyor. Evet, ilginç ve aynı durum bu fotoğrafta da var. Fotoğrafa detaylı bir şekilde baktığımız vakit sakalın biraz daha beyaz olduğunu görüyoruz. Fakat daha da ilginci, iPhone yedide çekilmiş fotoğrafta baktığımız zaman elbette iPhone on iki Pro gibi detaylı değil ama renkler daha gerçekçi gözüküyor. Sakalın siyahlığını gerçek anlamda siyah bir şekilde görebiliyoruz. Ayrıca cilt tonu konusunda da iPhone yedi çok daha başarılı. Evet, yüzde patlamış alanlar var. Burada pozlamada bazı kararsızlıklar var. Fakat buna rağmen sanki cilt tonu iPhone yedide bana daha iyi gibi geldi. on iki Pro'da ise biraz daha doygunluğu arttırılmış ve biraz daha yapay gibi geldi. Bu konuda ne düşündüğünüzü de merak ediyorum açıkçası. Bu noktada şunu da hatırlatmak istiyorum ki önümüzdeki süreçte mobil fotoğrafçılık üzerine çok fazla içerik üreteceğim ve bu tarz kamera karşılaştırmaları videoları da gelecek. Eğer ki kanala abone değilsen abone olursan oldukça mutlu olurum ve seni de aramızda görmekten büyük mutluluk duyarız.
Kamera için en önemli testlerden birisi tabii ki düşük ışık performansı. Burada en önemli kriter oluyor. Çünkü en kötü kamerayla bile doğru ışık altında mükemmel fotoğraflar çekebiliyoruz ki iPhone yedi de kötü bir kamera değil. Buna rağmen mükemmel fotoğraflar çektik yeterli ışıkta. Ama en kritik nokta, bakalım düşük ışıkta nasıl fotoğraflar elde edeceğiz? Özellikle düşük ışık performansını kıyasladığımız zaman aradaki farkı merak etmiyor da değilim. Tabii ki iPhone on iki Pro kadar iyi bir performans alamayacağız. Ama aradaki fiyata göre değerlendirdiğimiz zaman, yılına göre değerlendirdiğimiz zaman ya da ihtiyaçlara göre değerlendirdiğimiz zaman nasıl bir sonuç ortaya çıkacak bunu da görmüş olacağız. Böylece en önemli teste de geçiş yapalım. Özellikle böyle bir ortamda detayları yakalamak çok önemli ve baktığımız zaman tabii ki burada fazlaca detayı yakalayabiliyoruz.
Ve en büyük ama en büyük fark ise gece performansında karşımıza çıkıyor. Tamamen gece çektiğim iki fotoğraf arasında çok büyük bir fark var. Burada ise iPhone on ikinin gece modu dikkatimizi çekiyor. Düşük ışıkta iPhone on iki Pro uzun pozlama yapıyor ve bunu otomatik bir şekilde yapıyor. Süreyi uzatarak o fotoğrafları sonra birleştiriyor. Bunu yapay zeka ile beraber yapıyor. Tabii güçlü işlemcinin katkısı vesaire çok fazla faktör var ve böylece tamamen karanlık bir ortamda bile aydınlanmış detayların gözüktüğü fotoğraflar elde edebiliyoruz. iPhone yedide ise neredeyse hiçbir detayın olmadığını görüyoruz. Burada arada Ciddi anlamda astronomik bir fark var. Ve şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki iPhone on iki Pro'nun gece performansı kat kat başarılı ama burada e, modların başarımı, aslında yazılımın başarımı da var. Açıkçası şunu da merak etmiyor değilim. Apple istese güncellemeyle beraber iPhone yediye hem bu renk hatalarını düzeltmeyi getiremez mi? Sanki getirebilir gibi geliyor. Tamam, bazı noktalarda işlemcinin gücüne ihtiyaç var, bunu kabul ediyorum ama yine de bunlar çok büyük ayrıntılar değil. Özellikle renk konusu. Sanki burada bilinçli bir tercih var gibi geldi bana. Bilinçli bir eskitme de diyebiliriz belki de. Tabii yanlış bilgi de vermek istemem çünkü burada olayın aşırı derecede detayına girmiyorum. Detayına girdiğimiz zaman e, arada çok fazla olasılık üzerine konuşmamız lazım. Bunlar tamamen ilk e, izlenimdeki yorumlar. Bu yüzden sizin de fikirlerinizi açıkçası merak etmiyor değilim. Ve böylece günün sonunda ise şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki fotoğrafı iyi bir şekilde çekmeyi biliyorsanız aslında iPhone yedi ile de mükemmel fotoğraflar çekebilirsiniz. Burada fotoğraf düzenlemeyi bilmek ve fotoğrafın temellerini bilmek çok ama çok önemli diye düşünüyorum. Oldukça ilginç bir karşılaştırma oldu. Beni oldukça sonuçlar şaşırttı. Bu noktada şunu da söylemek istiyorum ki eğer ki kendinizi fotoğrafçılıkta geliştirmek istiyorsanız hazırlamış olduğum eğitim seti var. Kapsamlı fotoğrafçılık eğitimi. Udemy üzerinden yayınladığım ve otuz saatin üzerinde A'dan Z'ye fotoğraf hakkında her şeyi öğreneceğiniz bir eğitim seti. Eğer ki kendinizi geliştirmek isterseniz de videonun açıklama kısmına linkini bırakacağım ve aynı zamanda ise oynatma listesinden daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram'dan anket yaptığımı söylemiştim ve anket sonuçlarına baktığımız zaman ilk fotoğrafımda yüzde elli dokuza kırk birlik bir değerde bir fark olduğunu görüyoruz ve iPhone yedi ile çekilmiş fotoğraflar yüzde kırk bir oranıyla beğenilmiş. Bu da aslında şu anlama geliyor. Belki de iPhone'un bu şekilde çok siyah eklememesi, sarımtırak tonları biraz daha sanki vintage hava veriyor olabilir fotoğrafa ve bu yüzden beğeniliyor da olabilir ki beğenildi de, bunu görebiliyoruz. Fakat başka fotoğraflara baktığımız zaman özellikle detayları görebilmek gibi konularda arada çok ciddi bir puanlama farkı var. Fotoğrafları düzenlemedi, düzenlediğimiz zaman aradaki farkın ben azalacağını düşünüyorum burada. Ve tabii ki en büyük fark da oylamada gece fotoğrafında çıktı. yüzde doksan dörde altılık oranında bir fark var. Ama yine de bilmiyorum trolleyenler mi oldu ama yüzde altı oranında yüzlerce kişi iPhone yediye puan vermiş. Fakat daha da ilginci sadece renkleri düşündüğünüz zaman hangi fotoğrafı seçersiniz dediğimde pek çok kişi yüzde kırk altı oranıyla beraber hala iPhone on iki Pro yüksek ama yüzde kırk altı bence hiç azımsanmayacak bir oran. Pek çok kişi gün batımında iPhone yedinin renklerini beğendi ve bence bu sonuç çok şaşırtıcı.
Böylece videoyu tamamlamış olduk. Umarım ki sizler için keyifli bir video olmuştur. Birazcık nostalji olsun, böyle aynı markadaki telefonların o yıllar içerisinde kameralar nasıl gelişmiş, Bu kadar fiyat farkına rağmen bizlere ekstra neler sunuyor? Bunları görelim istedim ve böylece umarım ki keyifli bir video olmuştur. Destek olmak adına videoyu beğenmeyi de unutmayın. Bu noktada şunu da söylemek istiyorum ki önümüzdeki süreçte bu tarz kameralar üzerine, fotoğraf üzerine fazlaca içerik gelecek. Önerileriniz varsa bunları da bekliyorum ve öyleyse kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşürüz.